Lupus, otoimmün bir hastalıktır. Yani vücudun kendi bağışıklık sisteminin ürettiği antikorlar çeşitli doku ve organlara saldırarak iltihaplanmaya ve kalıcı organ hasarına yol açarlar. Lupus'a kelebek hastalığı denmesinin nedeni hastalığın en belirgin belirtilerinden biri olan yüzdeki kelebek şeklinde kırmızı döküntüdür. Bu döküntü her iki yanakta ve burun üzerinde kelebek kanatlarını andıran bir görünüme sahiptir. Lupus'un iki çeşidi vardır. Sistemik lupus eritematozus vücudun genelini etkileyen tiptir. Cilt, eklemler, böbrekler, kalp ve akciğerler gibi birçok organ etkilenebilir. Kutanöz lupus eritematozus ise sadece cilt ve mukozaların tutulduğu tiptir. Hastalığın seyri. Lupus genellikle ataklar halinde seyreder. Bu ataklar arasında hastalığın aktif olmadığı ara dönemler bulunur. Nadiren hastalık kalıcı olarak aktif olabilir. Tedavi edilmediği takdirde her atakta iltihaplanma, etkilenen doku ve organlarda skarlaşma ve fonksiyon kaybı ilerler. Ataklar güneş ışığı, enfeksiyonlar, belirli ilaçlar, gebelik ve stres gibi çeşitli faktörler tarafından tetiklenebilir. Ancak her zaman net bir tetikleyici belirlenemeyebilir. Lupus'un tehlikeleri. Lupus'un en tehlikeli yönü zamanla oluşabilecek organ hasarlarıdır. Organ hasarları sadece yaşam kalitesini ciddi şekilde etkilemekle kalmaz, aynı zamanda erken yaşlardan itibaren ölüm oranlarının artmasına neden olur. Lupus hastalarında böbrek yetmezliği, kalp krizi ve felç riski artmıştır. Lupus tedavisi. Ne yazık ki lupusun kesin bir tedavisi yoktur. Tedavinin amacı hastalığın aktivitesini mümkün olduğunca en aza indirmek, atakları kontrol etmek ve yaşam kalitesini arttırmaktır. Lupus'un mucize ilacı yoktur. Lupus çeşitli baharatlarla tedavi edilemez. Tedavi yaklaşımı hastanın semptomlarına göre bireysel olarak ayarlanır. Tedavi içerisinde belirli ilaçların sürekli kullanımı, güneş ve ultraviyole ışınlarından korunma, kemik sağlığı için D vitamini takviyesi, enfeksiyonları önlemek için aşı uygulamaları, kardiyovasküler sistemin düzenli kontrolü ve böbrek fonksiyonlarının rutin kontrolü sayılabilir. Prognoz ve erken teşhisin önemi. Erken teşhis edilen lupus vakalarında prognoz genellikle iyidir. İlaç tedavisi ve ilaç dışı ek önlemlere dayalı tutarlı bir hastalık yönetimi ile genellikle iyi bir yaşam kalitesi ve neredeyse normal bir yaşam süresi elde edilebilir. Lupus belirtileri. Lupus'u teşhis etmek zordur çünkü semptomlar birçok farklı organı etkileyebilir ve hastadan hastaya değişebilir. Bazı yaygın belirtiler. Kelebek tarzı döküntü hastaların yaklaşık yarısında görülür.
Burun köprüsü ve yanaklar üzerinde kelebeği andıran cilt kızarıklıklarıdır. Boyun, yüz ve kollarda güneş ışığına duyarlı pullu lekeler ve döküntüler ve hastaların en az yüzde seksen beşinde görülen eklem ağrıları sık rastlanan semptomlardır. Kas ağrıları hastaların üçte ikisinden fazlasında görülür. Ağız ve burun mukozasında ülserler ızdırap verici olabilir. Şiddetli yorgunluk, konsantrasyon ve hafıza sorunlarıyla birlikte görülebilir. Ateş, saç dökülmesi, şişmiş lenf düğümlerinin hastalığın aktif dönemlerinde görülme sıklığı artar. Organ tutulumuna bağlı belirtiler arasında kalp tutulumuna bağlı göğüs ağrısı ve dolaşım bozuklukları, akciğer tutulumuna bağlı nefes alırken keskin ağrı, böbrek tutulumuna bağlı idrar renginde değişiklik, köpüklü idrar, bacaklarda ve ayaklarda ödem, merkezi sinir sistemi etkilenmesine bağlı baş ağrısı, depresyon ve psikoz, kan bileşenlerine karşı otoantikorlar oluşması nedeniyle anemi yani kansızlık veya trombosit sayısı düşüklüğüne bağlı kanama eğilimi gibi hematolojik bozukluklar görülebilir. Kimler daha sık etkilenir? Türkiye'de lupus sıklığı araştırılmamıştır. Ancak sistemik lupus vakalarının yaklaşık yüzde doksanı kadındır. Özellikle üreme çağındaki otuz kırk beş yaş arası kadınlar en fazla etkilenenlerdir. Menopozla birlikte atak sıklığı genellikle azalır. Lupus tanısı. Doğru teşhis konulması zaman alabilir. Bunun nedeni lupusun çok çeşitli organları tutabilmesi, semptomların başka hastalıklarla benzerlik göstermesi ve lupusun nadir görülen bir hastalık olmasıdır. Tanı için fizik muayene çok önemlidir. Fizik muayenenin ardından kanda karakteristik antikorların saptanması ile tanı konur. Lupus tanısı alan veya şüphelenilen bir hastada böbrek hasarını araştırmak için idrar tahlili de yapılır. Lupus yönetimi. Lupus tanısı konan kişi tedavide aktif bir rol almak zorundadır. Hastalığını araştırmalı ve güvenilir kaynaklardan bilgi edinmelidir. Doktoru ile devamlı iletişim halinde olmalı, tedavinin seyri ve belirtileri konusunda sürekli bilgi alışverişinde bulunmalıdır. Diğer hastalar ile iletişim kurmak, ortak sorunlarla baş edilmesi ve bilinçlenme konusunda yardımcı olabilir. Stresi azaltmak lupus ataklarını önleme konusunda önemlidir. Gevşeme egzersizleri, meditasyon, sosyal aktiviteler ve dinlenme periyotları yararlı olabilir. Düzenli egzersiz lupusta yararlı olmakla birlikte fiziksel olarak aşırı zorlayıcı aktivitelerden kaçınılmalıdır. Dengeli ve antiinflamatuar beslenme lupus tedavisinin önemli bir parçasıdır. Kalorisi ve protein oranı düşük, lifli gıdalar, omega üç gibi doymamış yağ asitleri ve mikrobesinler yönünden zengin bir beslenme hastalığın seyrini olumlu etkileyebilir. Ağız sağlığı.
Lupus hastaları diş ve diş eti sorunlarına yatkındır. Bu nedenle ağız hijyeni çok önemlidir. Ağız enfeksiyonları hastalık aktivitesini arttırabilir. Düzenli diş hekimi kontrolü aksatılmamalıdır. Lupus otoimmün kaynaklı bir hastalıktır. Hastaların etkilenme derecesi ve tedaviye yanıtları çok farklılık gösterebilir. Bu nedenle sıkı doktor kontrolü altında bireyselleştirilmiş bir takip ve tedavi protokolü gereklidir. İlaç tedavisi hastalığı kontrol altına alma konusunda birçok hastada oldukça etkilidir. İlaç tedavisine ek olarak hastaların yaşam tarzı ve beslenme ile ilgili gerekli düzenlemeleri yapmaları atakları önleyerek yaşam kalitesini anlamlı derecede arttırabilir. Lupus'un mucize ilacı yoktur. Antiinflamatuar beslenme lupus hastalarında semptomların azaltılmasında yararlı olabilir. Ancak antiinflamatuar beslenme ve çeşitli baharatlar sıkı doktor kontrolünün ve ilaç tedavisinin bir alternatifi değildir.